Arkadaşlar günaydın. Bugün e, YouTube kanalımızda Kürebeli Yaylası'ndan, Kehalar Halakası'ndan çekim yapıyoruz. Burası bizlere ait bir yayla. E, Tufanbeyli'de Nisan aylarında büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını alıp buraya yaylaya çıkar insanlar. Biz de böyle yapıyoruz. Eee İşte dediğim gibi yaylamızın ismi Kürebeli. Evlerimizin bulunduğu alan Kehalar Küme Evleri diye geçiyor. Kehalar Yaylası. Bu karşıda görmüş olduğumuz Afendiler Yaylası. Bu şekilde on beş hanelik, on hanelik evlerin bulunduğu yerlere halaka ismi vermişler zamanında. O şekilde yerleşmişler buralara, hayvanlarıyla yaylaya çıkmışlar. Buralara yerleşmişler asırlar önce. Bu bizim halakamızın ön tarafında bir tane sulama göleti bulunuyor. Bu da halakamıza ayrı bir güzellik katıyor. Ee, tabii bunun yanı sıra da göletin katmış olduğu güzellik vesilesiyle e, yaylamıza daha modern yayla evleri yapılmasına sebep oldu. E, bu vesileyle de işte görmüş olduğumuz gibi yaylamıza on, on iki yıl, on üç yıl önce elektrik yani enerji verildi. Bu modern evler yapılmamış olsaydı belki de bu enerji verilmeyecekti. Tabii artısı eksisi oluyor bunların da. Ee, burada ben kendim şahsım adına iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş yıllarında e, keçiye bakmıştım. Kıl keçisine. Yaz kış burada kalıyordum ailemle beraber. Bu şu andaki çekim yaptığımız alandaki halakanın bir ucu, bu evlerin hiçbirisi yoktu. Bu evler sonradan yapıldı. Buralarda bizim oğlağımız, geçimiz yayılırdı. Buralar sonradan yapıldı. Yani yeni yerleşim gibi bir şey. Bu görmüş olduğumuz ahır daha sonra yapıldı. Arkadaş beş altı yıldan beri hayvanlarıyla burada kalıyor. Küçükbaş hayvancılık yapıyor kendisi. Şimşek Hacı derler Mehmet Öztürk. Bu tarafa doğru geldiğimizde evet, sulama göletinin devamı geliyor bu tarafa doğru. Bu şekilde.
Karşımızda güzel bir dağ var, ormanlık. Arka taraf yine ormanlık. O tarafa da geçeceğiz birazdan. Halakanın diğer tarafı bu taraf. Şu üzeri üst katı çevrili olmayan ev bizim evimiz. Bu da o yıllarda kışın beraber davarcılık yapıp da yaz kış burada beraber kaldığımız Osman abinin evi. Şimdi ben karşı evden çekim yapıyorum. Zoomladığım için belki biraz görüntü şey olabilir. Burada hayvanlar büyükbaş, küçükbaş, buzağı, tavuk, cücük serbest dolanır. Yaylanın özelliği budur. Dediğim gibi sulama göleti de halakamıza ayrı bir güzellik katmaktadır. Şimdi tabii ben yirmi yıl önce burada yaz kış kaldığım dönemlerde şartlar biraz daha zordu. Enerji yoktu, elektrik yoktu. İşte araba imkanları kısıtlıydı, ulaşım kısıtlıydı. Gelen giden hiç yok gibi bir şeydi. Ee, Tufanbeyli merkezle buranın yürüyerek mesafesi iki saat. Bir ihtiyacımız olduğunda iki saatlik yolu yürüyerek gider, yürüyerek geri gelirdik veya atlarla, eşeklerle ulaşımı sağlardık. Şimdi tabii şartlar biraz daha iyileşti. Herkesin altında arabası var. İmkanlar gelişti. Bu şekilde bir hayat yaşadık. Şimdi bundan sonra işte şimdi bakın yeni bir yaylaya göç geliyor. Evet, bu arkadaşımız yaylaya üst halakalardan birisi yeni göçüyor bu da. Göçler bu şekilde traktörlerle sağlanıyor. Hayvanlar diğer taraftan bu dağın arkasından bu dağın arkasından Tufanbeyli'den onlar da yürüyerek, sürerek getiriyorlar. Yani göçler bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi burada şimdi burada yirmi yıl önce biz geldik geçtik artık. Yayla bizden geçti. Ee, burada Kürebeli'nde yaz kış devam eden hayvancılıkla uğraşan bir arkadaşımızın Yeni yetişmiş genç bir oğlu var. İsmi Süleyman Öztürk.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, kendisi şimdi kışın burada hayvanlara bakıyor. Hem okuluna devam ettirmeye çalışıyor işte Tufanbeyli'de, hem de burada tekrar hayvancılıkta babasına yardımcı oluyor. Evet Süleyman, şimdi burada Kürebeli Yaylası'ndaki hayvancılığın şartları, hayvancılıkla ilgili söyleyeceğin şeyler nelerdir?
Arkadaşlar burada hayvancılık güzel bir şey. Burada bırakıyoruz hayvanları. Ayırıyorlar, geri geliyorlar akşam üzeri. Yani kışın buralar daha güzel oluyor bu şekilde. Bu kadar.
Babanla ilgili ne söyleyeceğin şimdi Süleyman, sen genç adamsın, burada e, tabii istediğin sosyal alanları bulamıyorsun. İnternet kısıtlı çekiyor.
Evet.
Yani bunlar hep bir senin için eksi olaylar, genç adamsın.
Evet. Eksi olaylar bunlar benim için.
Tabii bu arada da geçim lazım. Babana yardım etmen çok güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Devamını diliyoruz.
Amin.
Bu da kızımız İrem. Kendisi çok zeki bir öğrenci. Ee, Kürebeli Yaylası'nda dahi kitapları var, kalemleri var, defterleri var. Yani hafta sonları geliyor ama hafta sonları geldiğinde de boş durmuyor. Derslerine iyi çalışıyor. İrem nasılsın?
İyiyim.
Kürebeli'nde hayat nasıl devam ediyor, gidiyor?
E, Kürebeli'nde hayat iyi, güzel, doğallıklarıyla iyi bir e, yayla. İşte arkadaş yok, e, gidecek bir yer yok. Daha çok e, böyle misafirliklere giderek e, böyle
İrem kardeşimizin demek istediğini anladık biz.
şey oluyor.
Şimdi İrem kardeşimizin bahsettiği olay, e, hani kendi şöyle açıklayayım daha doğrusu, bunlar işte hayvancılığın gerilemesiyle beraber burada gerçekten önceleri çok çocuk vardı. Her ailede üç dört tane çocuk vardı. Yaylaya hayvanlarıyla gelen çok insan vardı. Bunların çocukları vardı. Kendi yaşıtlarıyla oynuyordu, gülüyordu. Şimdi insanların, gençlerin daha doğrusu gençlerin hayvancılığa sıcak bakmasın, bakmamasından dolayı artık yani yaylalarda çocuk da kalmamasına sebep oldu. İrem'in e, şikayeti bu şekilde. İnşallah geleceği iyi olur İrem kardeşimizin. Herkese iyi seyirler, teşekkürler.